Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu istatistiksel araştırma süreci olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise 9. sınıf matematik ders kitabımızın sevgili arkadaşlar 2. kitap 195. sayfasında yer alan 6. tema ölçme değerlendirme testi olacak. Şimdi 6. soruda kalmıştık arkadaşlar. İlk kez bu videoyu açan arkadaşlar için hızlıca hatırlatayım. Buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu oynatma listesinde tüm kitaba ait sayfa sayfa çözümleri arkadaşlar sırasıyla bulabilirsiniz. Şu notları oku. Bunlar da ayrı ayrı oynatma listeleridir. Ayrıca burada gördüğün oynatma listeleri de arkadaşlar kanalımda mevcuttur. Tavsiye ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Uçakların kalkış saatinden geç havalanmasına veya iniş saatinden geç iniş yapmasına rötar denmektedir. Tamam mı? Tamam. Havayolu firmaların rötarlı uçuşlar için yolculara karşı bazı sorumlulukları bulunmaktadır. Altını çizelim. Havayolu firmalarının gecikme süresine bağlı olarak yolculara ücretsiz yiyecek, içecek, ücretsiz konaklama hizmeti verme zorunluluğu vardır. Aa güzel. Biliyor muyduk bunları? Güzel. Bir havayolu firması rötarlı uçuşlar nedeniyle karşılanması gereken hizmetlerin oluşturacağı bütçeyi öngörebilmek için bir araştırma yapmıştır. Araştırmada bir ay boyunca gerçekleşen 78 uçuşun gecikme süreleri belirlenmiş ve bu veriler istatistik programına verilmiştir, girilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Evet sevgili arkadaşlar, artık gözümüz çok aşina değil mi? Veriler girilmiş böyle noktasal bir düzen içerisinde. Bak buradan şunu anlıyorum. Tam zamanında kalkanlar değil mi? Sıfır rötar. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. İşte 20 dakika gecikme bayağı popüler demek ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane veri. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Tepe değer diyoruz. Yani mod da deniyor. En çok karşılaşılan veri. En çok bu 78 tane içinde en çok 20 dakikaya erişiyoruz. Anlaştık mı? Karşılaştık. Harika. Şimdi tane tane bir girelim arkadaşlar. Birinci soru. Grafikte yer alan veriler 78 uçuşun gecikme süreleri ile ilgili hangi bilgileri sunmaktadır? Arkadaşlar dağılım ölçülerini veriyor değil mi? Dağılımları veriyor. Bakın dağılımları veriyor.
Normal uçuş saatine göre kaç dakika gecikme olduğunu, yani rötar yapıldığı bilgileri veriyor. Anlaştık mı? Anlaştık. Gayet de açık değil mi? Ben hatta ilk baktığımda ya bu soruyu niye soruyorlar ki? Gayet açık işte, gecikme sürelerini veriyor değil mi? Gecikme süreleriyle ilgili hangi bilgileri sunmaktadır? Genel veri dağılımını değil mi? Veri dağılımını veriyor. Harika. Bunu da söyleyebilirsin, şunu da. Tamam mıyız? Tamamız hocam. 2 numara. Grafikte yer alan veriler kimler için önemli olabilir? Fikirlerinizi yazın. Sevgili arkadaşlar, zaten bu araştırmayı yapan kimdi? Havayolu firmasıydı. Bir kere havayolu firması için ilgili departman diyelim hatta ilgili birim için. İlgili birim için önem kazanmaktadır. Ayrıca gayet havayolu firmasının yönetim kurulu için değil mi? Müşteriler için, biz müşteriyiz değil mi? Bu verileri mesela bulsak bizim için de mesela böyle bir baktığımızda ya çok geç kalıyor deyip o firmayı belki tercih etmeyiz değil mi? Bizim için de önemli olabilir. Başka kimler için? Havaalanı işletmesi için. Havaalanı işletmesiyle arkadaşlar mesela orada bir sürü dükkanlar var değil mi? Mağazalar var. Ne kadar süre orada kalıyor onun için. Ayrıca havaalanı kulesi için. Kule ne arkadaşlar? Uçuş kulesi diyelim buna da. Çünkü uçuş kulesinde de sevgili arkadaşlar biliyorsunuz. Hop, şurada camlı şöyle bir şey olur. Bu uçuş kulesi de arkadaşlar hani rötar saatlerine bakarak kendi planlarını da gayet yapabilirler. Benim vallahi şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Ayrıca sizin aklınıza gelen bir şey varsa. Mesela şey de olabilir. <clears throat> Uçuş ekibi. Değil mi? Uçuş ekibi için önem kazanabilir. Ya da teknik personel. Teknik personel kim arkadaşlar? Tamir, tadilat. Tamir, tadilat yapan kişiler de buna göre önlemler alabilir değil mi? İşte benim uçağım motoru yakacak. Mesela bak 100 dakika bekleyecek yani. 100 dakika bekleyecek kadar bir takım bakımlar yapmış olmam lazım. Değil mi? Harika. Gel B şıkkını okuyalım sevgili arkadaşlar. B şıkkında da aynen şöyle var. Havayolu firması istatistik programına girdiği verilerle aşağıdaki kutu grafiğini oluşturmuştur. Bak grafikler burada, veriler burada. Bu veri grubunu nasıl oluşturuyorduk kutu grafiğini? Şimdi onu konuşacağız. Ayrıca biliyorsunuz arkadaşlar biz kutu grafiği için de ayrıca video çektik değil mi? Heh, onu da göstereyim sana. <clears throat> Bak hem merkezi eğilim yayılım ölçüleri videomuz oldu. Grafik çeşitlerini konuştuk. Hop, kutu grafiğinin nasıl çekildiğine dair işte oynatma listelerinde var arkadaşlar. Onlara bakın. Evet, şimdi okuyalım bir bakalım. Tamam. Grafikte yer alan verilen 78 uçuşun gecikme süreleri ile ilgili hangi bilgileri sunmaktadır? Arkadaşlar bak bu grafiğe baktığımda şu neydi arkadaşlar? Bu ortancaydı. Ortanca. Ortanca neydi? Bak tam ortanca şuraya denk geliyor. Arkadaşlar burada 39 veri. 78 tane var ya. Burada da 39 tane veri olmalı. İnanmayan saysın tek tek. Çünkü ortanca böyle belirleniyor. Bu ortancaydı. Namı diğer kim arkadaşlar? Ç2 değeri. Güzel. Peki bu arkadaş kim? Arkadaşlar bak bu 15 şu. Şurayı kapattım. Buradaki verilerin, bak buradaki verilerin ortancası. İşte bu da Ç1. Tamam mı? Tamam. Bak bunu kapattım. Buradakilerin ortancası. Peki bu arkadaş kim? Bak burayı kapattım. Burayı kapattığımda buradakilerin ortancası. O da bu işte. 70. Bak bu da 15. Anlaştık mı? Güzel. Bu da ne diyoruz? Ç3 diyoruz. Peki bu arkadaş kim? Bu arkadaş minimum değer. Değil mi? Bu da maksimum değer. Gerçi ben İngilizcelerini kullandım. Kusura bakmayın. Yani en küçük değer, en büyük değer. Anlaştık mı? Harikulade. Okuyalım. Bak çok güzel gördük. Kutu grafiğini ben sana zaten anlattım. Peki bu bize ne veriyor? Bak. Dıbı dıp dıp dıp. Arkadaşlar şunu görüyorum. Bakın %25'i şurası. Burada zaten %25'lik dilimler. Şurası da %25. Burası da %25. Burası da %25. Zaten ne yaptık ortancayla? Bak cort diye buradan ikiye ayırdık. %50'si burada, %50'si burada. Sonra bunu ikiye ayırdığımızda %25 burada, %25 burada. %25 burada, %25 burada. Yani çeyreklikler oluşturduk arkadaşlar, değil mi? Çeyreklikler oluşturuldu yani. Harika. Bu ne demek anlama geliyor? Yani %25'i, verilerin %25'i 15 dakikanın altında, %50'si 37 dakikanın altında, %75'i, bak %75'i 70 dakikanın altında gecikme yapmıştır. Verilerin ayrıca verilerin %50'si, aha da şurası, %50'si arkadaşlar 70 dakika ile 15 dakika arasında yer almaktadır. İşte bu da ne arkadaşlar? Çeyreklik açıkları, değil mi? Çeyreklikler açıklığı.
Ç3 eksi Ç1. Bunu konu anlatımlarında uzun uzun konuştuk. İşte bu şurası bizim en çok beklentimizin olduğu yerdir aslında. Bak dikkat edersen zaten veriler daha çok buralarda birikiyor. Harika. Yani gardımızı alırken, geleceğe dair plan yaparken arkadaşlar buraya göre yapılıyor genel olarak. Mesela şu veriye göre yapılmaz. Ya da sadece bu veriye göre. Bak ben hiç gecikmemişim de sonucu çıkmaz. İşte genel bir görüntü şeyi verebilmek için buraya daha çok yoğunlaşılır. İkiyi okuyalım bakalım. Havayolu firması bu kutu grafiğini neden oluşturmuş olabilir? Şimdi az önce konuştuk zaten. Söyledim ben size. Fikirlerinizi yazınız. Sevgili arkadaşlar, gecikme değerlerinin daha çok hangi dakika aralıklarında yoğunlaştığını görebilmek için ortanca değeri ve diğer verilerin nasıl bir eğilim ve yayılım gösterdiğini görebilmek için. Değil mi? Hem eğilimlerini hem de yayılımlarını görmek için arkadaşlar. Ve geleceğe dair planlar oluşturmak için. Zaten en başta da öyle söyledik arkadaşlar. İstatistiğin en büyük amaçlarından biri arkadaşlar geleceğe dair bir plan yapmaktır yani, değil mi? Ne kadar giderim olur, benim nasıl bir bütçe ayırmam lazım. Bunlara arkadaşlar yaklaşım gösterebilmek için bu tür araştırmalar yapılır. Evet sevgili arkadaşlar, nihayet böylelikle bu testimizi tamamlamış bulunuyoruz. Hatırlatmalarımı hızlıca yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koydum. Burada görmüş olduğun oynatma listeleri var. Ders kitabının tamamını çözüm burada. Önümüzdeki sene mesela 10. sınıfları da çözeceğim Allah'ın izniyle. Sen bunları yine tekrar bakıyor olacaksın. Hatta şuradaki videolarımı da bak. Üniversite sınavına kadar beraberiz inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.